Zehirli jelibon oyunu oynuyoruz.
Şimdi ben gözlerimi kapatacağım.
Tamam.
Sen seçeceksin. Sen gözlerini kapatacaksın. Ben seçeceğim.
Kapat. Dön ama biraz dön.
Tamam mı?
Hayır.
Tamam.
Seçtim.
Sen kapat gözlerini.
Kapattım.
Aynıyı seçmeyiz inşallah.
Seçtin mi?
Evet.
Tamam. Başla. Tamam. O değil. Bu.
Sen yiyebilirsin. Bu.
Yiyebilirsin. Bu mu?
Yiyebilirsin. Bu.
<laughs> Ye.
Yiyebilir miyim?
Ye. Bu.
Yiyemezsin. <laughs>
Ya.
Ah, ye. <laughs> Ne oldu şimdi?
Kaybettim.
Sen mi kaybetmiş oldun?
Kaybettim. Tadı çok kötü.
Ben kazandım.